Üst göz kapağı sarkıklığında en sık görülen neden yaş almadır. Özellikle genetik faktörler, kronik alerji, sık göz ovuşturma ve cilt yapısı da sarkmayı hızlandırabilir. Bazı insanlarda özellikle bu nedenler varsa otuzlu yaşlarda dahi üst göz kapaklarında sarkık ve yorgun bir görünüm oluşabilir. Doğal yaş alma sürecinde ciltte kollajen ve elastin azalır. Yağ yastıkçıkları öne doğru fıtıklaşır. otuz beş kırklı yaşlardan sonra cilt elastikiyetini kaybetmeye başlar ve cildimizin altındaki destek dokusu olan bağ dokuları gevşer ve yer çekiminin de etkisiyle kapaklarda deri fazlalığı yavaş yavaş oluşmaya başlar. Sigara, güneşe aşırı maruz kalma, düzensiz uyku ve sağlıksız beslenme bu süreci hızlandırır. Bir diğer neden genetik yatkınlıktır. Bazı kişilerde kapak sarkması genetik özellikler nedeniyle daha erken yaşta ortaya çıkar. Bu kişilerin aile bireylerinde de benzer sorunlar vardır. Cilt yapısı ince olanlarda da sarkma daha erken başlar. Sık görülen bir başka neden de sürekli göz ovuşturma, alerjik ödem ve iltihabi durumlardır. Özellikle el göz teması fazla olan kişiler alışkanlıklar nedeniyle göz kapaklarını sık sık ovuştururlar. Bu neden özellikle cildi ince ve genetik zemini daha fazla olan kişilerde daha erken göz kapağı sarkmasına neden olabilir.